Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Musa Emir'le burada bir tane koşu yarışı yapacağız. Ben merdivenden çıkacağım. Musa Emir böyle düz yokuştan çıkacak. Hadi bakalım Musa Emir, tebrikler.
3, 2. Birinci Ayşe Hüma şimdi. Yine birinci Ayşe Hüma. Şimdi tekrar. Musa Emir hep sonda kalıyorsun oğlum. Nasıl futbolcusun sen lan? Evet, birinci Ayşe Hüma Kırış. Ayşe Hüma şampiyon oldun. Nasıl bir duygu?
Evet, ödülümü alma vakti geldi.
Evet, ödülün bir araba.
Dondurma.
<laughs>